Efendim merhabalar. Özgür Özel'in gösterdiği müthiş direnişten sonra C H P'nin çizgisi sorgulanmaya başladı. Öncelikle A K P ve Erdoğan böyle bir direniş beklemiyordu. Ama bu kaleyi, güçlenen kaleyi içeriden vurabilmek için saray iki farklı hamle yaptı. Bir, Kemal Kılıçdaroğlu kartını oynamaya çalıştı. Tabandan çok sert bir tepki gördü ve kimlik siyaseti üstünden siyaset yapamayacağını da bence gördüler. Zira Aleviler çok net bir şekilde Cumhuriyet değerlerinin yanında durmayı, Alevilik kimliği üstünden siyaseti Kılıçdaroğlu'yla yapmaya tercih ettiler. Orası da kapanınca şimdi transfer pazarlıklarına başladılar. Yani on metrekare bir hücrede mi yatacaksınız yoksa çıtır keyfinize A K P kimliğinizle devam mı edeceksiniz seçeneklerini bir bir Cumhuriyet Halk Partili aktörlerin önüne koymaya başladılar. İçeriye giren Cumhuriyet Halk Partilileri para karşılığı tahliye etmek için bir Cumhuriyet Halk Partisi C H P borsası oluşturdular. Yani dört bir koldan sıkıştırılan C H P var. Sadece bir önceki K H K'lılar süreciyle tek bir farkı var. K H K'lılar tepeden tırnağa kim yakalandıysa hücrelere tıkılmıştı. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sadece şimdilik elitler üstünden bir baskı uygulanıyor. Tabana yönelik bir hamle yok. Peki bu ne anlama geliyor? Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten Kılıçdaroğlu'nun iddia ettiği gibi halktan kopuyor mu? Yoksa halkla kucaklaşmaya mı başladı? Ben Özgür Özel'in bu süreçten çok güçlü bir lider olarak çıktığını iddia edenlerdenim. Yani ben dahil olmak üzere tüm siyasal gözlemcileri pozitif anlamda yanıltan ve işte Kılıçdaroğlu döneminde rol oynayan Özgür Özel kimliğinin üstüne çok önemli, çok ciddi bir lider kimliği inşa etmeyi başaran bir adam görüntüsü, bir aktör görüntüsü verdi. Dil bilen, batılı aktörlerle aynı göz hizasında oturup onların diliyle onlarla anlaşabilen, baya baya tam teşekküllü eczacılık okumuş bir adamdan bekleyemeyeceğimiz kadar güçlü bir performans sergiledi. Partisinin oy oranını İmamoğlu'nun da katkılarıyla, Mansur Yavaş'ın da katkılarıyla yüzde yirmi beşten, yani makus Kılıçdaroğlu tarih, talihinden yüzde otuz ikilere çıkarttı. Bu da çok önemli bir şey. Tabii şimdi bu noktada Kılıçdaroğlu'nun söylediği başka bir şey var. Diyor ki Cumhuriyet Halk Partisi başka bir Cumhurbaşkanı adayı belirlemeli.
Bunu zaten İmamoğlu kendisi söyledi. Yani ben aday olamayacaksam, bu adamlar bana siyasi yasak getirip Y S K hamlesiyle önümü keseceklerse tabii ki seçimi kazanacak olan bir adaya dışarıdan destek vereceğim. Yani Kılıçdaroğlu'nun zamanında yapmadığını, feragat etme sürecini çok net bir şekilde kendisi yapabileceğini söyledi erken bir vakitte. Neden şimdi Cumhurbaşkanı adayı açıklanmamalı? Bunu Kılıçdaroğlu'na şöyle sorabiliriz. Sen neden kendi adaylığını son haftalara kadar sakladın ve açıklamadın? Yani Türkiye'de çok fazla bir şey değişmedi. Adaylık sürecinde parti yönetimi dik duruş sergileyerek yoluna devam etmeye çalışıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'ne benim yaptığım kısmi eleştiriler var. Eleştiri de demeyelim, birazcık daha güçlendirmeleri gereken yönleri var. O da şu: şehir şehir gezip muazzam mitingler yapıyorlar. Burada sadece mağduriyetleri anlatmak yerine tıpkı bugün Özgür Özel'in yaptığı gibi ilk emrimiz diyor Cumhurbaşkanı, bizim partimizden seçildiği gün ilk emrimizi TOKİ'ye vereceğiz. Öğrenciler için yurtlar yapılacak ve öğrenciler kimseye muhtaç olmayacaklar. Şimdi bakın, somut, tıpkı bu örnekte olduğu gibi halk somut sorunlarına somut çözümler arar ve bunları nasıl, hangi kaynaklarla yapacağınızı size sorar. Özgür Özel siyasi yönünü, işin siyasi yönünü çok iyi kotarmakla birlikte birazcık daha bu ekonomik ve icraatlara yönelik, vaatlere yönelik yönünü de güçlendirmesi ve mitingleri bunlarla zenginleştirmesi gerekiyor bu örnekte olduğu gibi. Siyasi olarak çok güçlü bir şeyin altını çizdi. Dün yaptığı açıklamada diyor ki biz direnişin son kalesiyiz. Cumhuriyet Halk Partisi diz çöktürülürse, bir santim eğilirse bu millete diz çöktürecekler. İşte bu çok önemli bir tespit. Direnişin en güçlü ve son somut kalesi olarak karşımızda Cumhuriyet Halk Partisi ve Özgür Özel duruyor. Tarihi bir rol oynuyorlar. Türkiye'nin modern bir devlet olarak kalması, demokratik teamüllerle değişimin sağlanması, bağımsız bir yargının inşa edilmesi, refah toplumunun tekrar ikame edilmesi gibi umutları temsil eden son reel adres olarak karşımızda Cumhuriyet Halk Partisi duruyor. Onun için şöyle diyebiliriz. Cumhuriyet Halk Partisi ya da Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ekibi düştüğünde bu organizasyonu tekrar ayağa kimse kolay kolay kaldıramayacağı için Erdoğan kısa vadede büyük bir zafer kazanmış olacak.
Bu zaferin ne anlama geldiğini bir sonraki yayında size anlatmaya çalışacağım. Özel bir Erdoğan dosyası yapmayı planlıyorum. Yani Erdoğan yoluna bu şekilde devam edebilir mi? Elde edeceği en büyük kazanım bile ne anlama geliyor? Ve Erdoğan'ın girdiği bu yoldaki riskleri acaba saray yönetimi görebilme kapasitesi ve kabiliyetine sahip mi gibi sorulara yanıt bulmaya çalışacağım. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Erdoğan'ı karşı iki büyük suç işledi. Bir, birinci parti oldu. İki, Erdoğan'ı yenecek bir adayı on beş milyon imza ile birlikte Erdoğan'ın karşısına çıkartma kararı aldı. Erdoğan'ın tabiriyle söyleyelim, telef olmayı hak ettiler. Hayvanlar için kullanılan bir tabiri Erdoğan, Cumhuriyet Halk Partisi'ni açıktan tehdit etmek için kullandı. Bakalım dedi, Cumhurbaşkanı olma hayaliyle diğer hangi Cumhuriyet Halk Partili siyasiler telef olacak? Hayvan gibi yok edeceğim dedi sizi yani. Birinizi hücreye tıkarım, birinize başka bir işlem uygularım ama yapacağım muamele bu. Telef yapmak. Şimdi bu iki suçla birlikte şunu görmemiz gerekiyor. Özgür Özel geri adım atmıyor. Erdoğan'ı bir kez daha yeneceğiz diyor ve bu zulümleri yaptığına onu pişman edeceğiz. O da yargı ve demokrasi çerçevesinde durarak aba altından sopa göstermeye başladı. Yani geri adım atmayacağız. Geri adım atmamak şöyle dursun. Seni yendikten sonra bir de pişman edeceğiz bunları yaptığına diyor. Yani şu mesajı veriyor. Bundan sonra bu ülkede tüm kurumları ele geçiren hiç kimse bir daha böyle bir şey yapamayacak. Peki Erdoğan bu hatayı neden yaptı ve bu duruma neden düştü? Bu soruna, bu soruya da bir yanıt vermemiz gerekiyor. Erdoğan'ın temel stratejisi şuydu. Başkanlık sistemine geçeriz. Geçeriz dediği andaki fotoğrafa baktı. Dedi ki ya bu C H P elli artı bir hayatta bulamaz. Biz bunlara şöyle Fransa'daki seçim sistemini bir çakalım. Diyelim ki bakın gelişmiş dünyada bu seçim sistemi uygulanıyor. Bu adamların elli altı, elli artı biri bulma ihtimali var mı? Yok canım, mümkün değil. Ülkenin yüzde yetmişi muhafazakar. C H P oradan yüzde elli artı bir çıkaracak. Onun işi bitmiştir. E küçük parti sağ partilerin de büyümesine izin vermeyecek şekilde onlara önemli koltuklar vererek A K P'nin içine monte edelim mi? Edelim. Kapat Has Parti'yi Numan, gel. Kapat Demokrat Parti'yi işte Soylu gel, o gel, bu gel, hepsini toparladılar. Hüdapar'a kadar toparladılar. Kimse kalmasın sağda, hepsini alalım. Ne oldu? Şu oldu.
Başkanlık sistemlerinde ikili sisteme gidilir, iki partili sisteme gidilir doğal süreçte. Cumhuriyet Halk Partisi laikçi, Jakoben, tepeden bakan politikalarından vazgeçti. Muhafazakarlara açılabilecek demokrat bir çizgi tutturdu. Yine Erdoğan'ın göremediği, seneler geçtikçe yeni kuşak A K P'nin dediklerini anlamamaya, Erdoğan'dan kurtulmak için gün saymaya başlayan bir seçmen kitlesiyle yüzleşti ve kendi kazdığı kuyuya kendisi düştü. Şu anda Erdoğan'ın en büyük isyanı, ben elli artı biri nasıl bulacağım? Bu hususta isyan ediyor. Erdoğan kaybedeceğini görünce Cumhuriyet Halk Partisi'nin halkla kucaklaşması ve çok güçlü bir işte adayla, İmamoğlu gibi bir adayla karşısına çıkınca Erdoğan bize gerçek yüzünü gösterdi. Senelerce kazandığı dönemlerde, senelerce milli irade, milli irade diye feryat eden, bağıran, yeri göğü inleten adam yargı darbesi demeye başladı. Yani halkı tehdit eden, milleti tehdit eden, gazetecileri tehdit eden, tüm muhalifleri tehdit eden, tehdit ötesine geçip yargı yolu onları korkutmadığını görünce telef etmekle tehdit eden, yani onları hayvan gibi katletmekle, yok etmekle tehdit eden bir Erdoğan fotoğrafı, yani gerçek Erdoğan fotoğrafını görmeye başladık. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük başarısı nedir? Özgür Özel döneminde bu yüzü topluma göstermesidir. Kılıçdaroğlu hep yenildiği için, hep pasif kaldığı için, hiç iddialı olamadığı için bu yüzü gösteremedi. Halka sarayın ve Erdoğan'ın gerçek yüzünü gösteremedi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kitlelere anlatması gereken temel gerçek şu. O parti, bu parti, şu aday, bu aday değil. Sen çok partili bir demokrasi ve gelecekte de oyunun etkili olduğu bir sistem istiyor musun? İstemiyor musun? İstiyorsan bize oy vereceksin. Biz sana bunu tesis edeceğiz. Bir dönem sonra bile beni indirirsen boynum kıldan incedir deyip, yani milli irade önemlidir deyip ben geri çekileceğim. Ama karşımızda ben buradan gitmem, daha kötüsü gidemem diyen ve rejimi, yani çok partili sistemi yok edip muhalefeti saraya entegre edip Azerbaycan gibi bir hanedanlık kurmaya çalışan bir tehdit var. Bu tehdidi görüyor musunuz, görmüyor musunuz? Tüm politikaların önünde konuşmamız gereken gerçek budur deyip kapı kapı gezip Türkiye'ye bu fotoğrafı anlatması gerekiyor. Evet, demokrasi ve kurumlar yok edildi. Evet, Türkiye'nin sandıkla değişim son şansı belki de Kılıçdaroğlu'nun aday olduğu seçimdi. Ama siz çoksunuz, Çok her şeyi değiştirebilir. Yeter ki örgütlü bir toplum olarak demokrasi, evrensel değerler ve hukukun üstünlüğünden yana tavır almasını ve tüm bunları demokrasi içinde kalarak barışçıl enstrümanlarla yapmasını, çok zeki fikirlerle yapmasını bilelim. Evet, bir sonraki yayında sizlere Erdoğan ve A K P'nin röntgenini çekmeye çalışacağım. Bu yayında Cumhuriyet Halk Partisi'nin röntgenini çekmeyi, hatta M R'ına kadar gittik diyebiliriz, denedik. Bakalım bir sonraki yayında sizlerle birlikte neleri konuşup neleri tartışacağız. Hoşça kalın efendim.